Sırada ilişki testimiz var. Ayşegül, sana zahmet şu altını uzatır mısın?
Umarım ki benim olur. <laughs> Umarım.
İnşallah.
Hemen Samet Bey'i arıyorum.
Belki
damat altın istemiyor.
Alo.
Hayatım, nasılsın?
Güzelim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Teşekkür ederim. Müsait misin şu an?
Müsaitim. Heyecanlanmalı mıyım?
<laughs> Sorular gelecek. Bence heyecanlanmadan cevap verelim.
Tamam. Heyecanlanacak bir şey yok güzelim.
<laughs> O zaman soruları...
Sorulacak cevap vereceğiz.
Evet, kesinlikle. O zaman soruları sormaya başlayacak kızlar.
Başlıyorum. Eşin Samet romantik bir akşam yemeği için restoranda rezervasyon yaptırdı. Fakat kayınvaliden de sizinle gelmek istiyor. Kabul eder misin?
Hayır, kabul etmem. Eşim de aynı şekilde kabul etmeyeceğimi düşünüyordur diyorum.
Yani benim eşim de aynı şekilde kabul etmeyeceğimi düşünür.
Samet Bey, romantik akşam yemeğinize anneniz de dahil olmak istese Tuğçe kabul eder mi?
Etmez.
Bravo.
Bir zaman makinesine denk gelseniz eşin Samet'le hangi ana geri dönmek isterdiniz?
Çok zor bir soru. <laughs> Ben evlendiğimiz zamana gitmek isterdim diyorum. Düğün gününe gitmek isterdim diyorum.
Ben de düğün günümüze gitmek isterdim açıkçası.
Ben ilk tanıştığım zamana gitmek isterdim çünkü o daha heyecanlı oluyor.
Eşim de ben de aynı şekilde ilk tanıştığımız zamana dönmek isterdik.
Samet Bey, zaman makinesiyle hangi anınıza geri dönmek isterdiniz?
Yani ilk sevgili olduğumuz ana dönmek isterdim herhalde.
Evet. <laughs> Ben de düğün günümüze dönmek isterdim diye söyledim. O gün çok eğlenceli geçmişti çünkü. Ama ilk tanışma da aynen olabilir. O zaman da çok heyecanlıydı. Zaten ikisi arasında kaldım ama düğünü tercih ettim.
Soruya geçiyorum. Tuğçe, hangi ilkokuldan mezun oldun? Eşin Samet buna ne cevap verir?
Eşim bunu bilir. Evet bilir. Faruk Demirbağ İlkokulu'ndan mezun oldum. Belki ismini bilmeyebilir, o ihtimali veriyorum. Ama nerede olduğunu, nasıl olduğunu biliyor.
Samet Bey, eşinizin mezun olduğu ilkokul hangisi?
Faruk Demirbağ.
Vay. Gerçekten güzel. Eşin Samet'i öfkelendiren en önemli şey nedir?
Benim üzüldüğümü görmek.
Aynı şekilde benim ağlamamı görmesi.
Bu duygusal bir açıdan mı bakılıyor yoksa her şey dahil mi?
Genel olarak bence.
Yani ağız şapırtısı.
<laughs> Evet, o benim için sinir bozucu gerçekten.
Gerçekten.
Samet Bey, sizi en çok ne öfkelendirir?
Beni en çok öfkelendiren şey ne olur? Yani Tuğçe'nin mutsuz görünmesi olabilir.
Bravo.
Gerçekten.
Yeni soruyu okuyorum. Tuğçe'ye tatile giderken çiçeklerini sulaması için evin anahtarını kime bırakırsın?
Anneme bırakırım.
Ben de anneme bırakırdım muhtemelen.
Ben kayınvalideme bırakırdım. Karşı dairemde olduğu için.
Ben anneme bırakırdım ki bırakmıştım bir sefer.
Ben de kayınvalideme bırakırdım herhalde.
Samet Bey, eşiniz tatile giderken çiçekleri sulaması için anahtarı kime bırakır?
Annesine bırakır.
Yeni soruya geçiyorum. Tuğçe, senin yaptığın eşin tarafından en sevilen yemek nedir?
Barbunya.
Bize niye yapmadın?
Çok tercih etmedim. Eşim çok fazla seviyor. Çünkü genelde ona yapıyorum. Çok tercih etmiyorum ben barbunyayı.
Samet Bey, eşinizin yaptığı yemeklerden en çok hangisini seversiniz?
Sallayacağım yani. Mercimek çorbası. Makarna mıydı neydi?
Neydi?
Barbunya değil mi? Barbunyayı sanki çok seviyorum diye söylemiştin bana.
Çok özür dilerim.
Ya.
Çok özür dilerim.
Ya. Annem mercimek çorbasını yaptığında seviyorsun. Ben barbunya yaptığımda seviyorsun.
Evet, orası öyle de. Ne bileyim, çok anlık gelişti ya. Hiçbir soru beklemiyordum.
<laughs> Olsun aşkım. Biz birbirimizi gayet iyi tanıdığımı düşünüyorum. Ben burada bir heyecanla böyle bir şey atlattık. Seni çok fazla seviyorum. Seni çok öpüyorum.
Ben de seni seviyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Tuğçe'cim, maalesef altınımı geri almak zorundayım. Ancak eşinle çoğu soruyu doğru bildiğiniz için yine de tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Altını kazanamamış olmak moralini bozmasın lütfen. 100.000 TL için iddiandan da vazgeçme sakın.
100.000 liraya kazanma konusunda iddiam hala devam ediyor.
O zaman bakalım rakiplerinden kaç puan toplayacaksın. Şimdi Tuğçe için puanlama zamanı.